Baba! Baba çık gel! Baba gel, baba gel, baba gel!
Gel baba!
Evet.
Gel baba gel! Olan oldu baba gel!
Yangın yeri.
Hayvanları yukarıya doğru at. on metre, on beş metre. Çıkar yukarıya doğru.
Evet komutanım. Komutanım.
Yok, yok, yok.
Evet. Onlar da aşağıda şey var, bize doğru geliyor. Hadi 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 bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa gel gel, keçilik yapma gel. Bir yandan da köyün boşaltılması çalışmaları ve anonsları ta buralardan duyuyorum. Canla başla alevler. Canla başla el birliğiyle. Bravo, bravo, bravo. Bravo, hakikaten kardeşlere bravo. Alevler yüzümüze vurmaya başladı. Çok hızlı, inanılmaz bir rüzgar var. Burnumuzun dibine kadar geldi. Bu hayvanları buradan çıkartmamız lazım. Buradan da yine alevler.